Herkese merhaba, Jochef in the Kitchen'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Gene enteresan bir hikayesi olan bir ürünle karşınızdayız bugün. Bugün İspanya'nın ünlü tatlısı churros yapacağız. Son zamanlarda ülkemizde oldukça yaygınlaştı ve birçok kişi tarafından da sevildi. O yüzden yavaş yavaş restoranlar menülerine eklemeye başladılar bu tatlıyı. O yüzden biz bugün dedik ki bu tatlıyı konuk alalım kanalımıza. İspanya'nın ünlü tatlısı dedim, evet, ama bildiğiniz üzere her ürünün, her yemeğin bir çıkış hikayesi olur. Bunun da bir çıkış hikayesi var. Aslında tarihi biraz daha önceye dayanıyor. İddialara göre Çin aslında bu ürünü çok daha önceden Kuzey Çin'de yapmaya başlamış. Bu hamura çok yakın bir hamur yapıp bunu aslında tatlı değil tuzlu olarak tüketiyorlarmış ve zamanında Portekizli denizciler yaptıkları Çin seyahatleri sonucunda bu tatlıyı, bu tarifi almışlar ve Portekiz'e getirmişler. Zamanla İspanyollar da Portekiz'den görmüş ve bunu uygulamaya başlamışlar ama bunu tatlıya evirmişler. Tatlı olarak tüketmeye başlamışlar. Gel zaman git zaman İspanyol çobanlar bunu aslında en sevdikleri besin hale getirmişler. Çünkü biliyorsunuz dağlarda hazır taze sebze bulunduramıyorlardı yanlarında. Bu hamuru alıp dağda kızartıp tüketiyorlarmış. Churros ismi de aslında böyle gelmiş çünkü İspanya'da yetişen çok ünlü bir koyun çeşidi var. Adı churra. Yaptıkları churros tatlısını da bu churra'nın boynuzuna benzettikleri için de ismi aslında oradan geliyor. Çıkışıyla alakalı bir rivayet daha var. O da aslında Çinlilerden çok daha önce Mısırlıların bu tarifi buldukları ve yaptıklarını iddia ediyor. Bunu da neye dayanarak söylüyorlar? üçüncü Ramses'in mezarının duvarlarında bu churros'a benzeyen bir tatlı yaptıklarını simgeleyen resimler var aslında. Eğer bu iddia doğruysa aslında bu tatlı üç bin yıldan daha eski bir tatlı olduğu çıkıyor ortaya. Hangisi tamamen doğru bilmiyoruz ama günümüzde İspanyol tatlısı olarak tarihe geçmiş durumda. Ve daha sonra da İspanyol denizci Hernando Cortés Meksika'yı fethettikten sonra bu tatlıyı, bu tarifi oraya götürüyor ve aslında karşılığında da çok değerli bir şey alıyor. Ne alıyor? Kakao çekirdeğini Avrupa'ya, İspanya'ya getiriyor ve İspanyollar bu tatlının yanında bir çikolatalı sos yapmaya başlıyorlar. Enteresan bir hikayesi var. Bugün bunu konuk edeceğiz kanalımızda. Malzemelerimiz önümüzde hazır. Hazırsanız videomuz başlıyor.
Tatlımızın yapımına hamurumuzla başlıyoruz. Hamuru profiterol hamuruna çok benziyor. Şuraya bir link bırakıyorum şu anda. Mükemmel bir profiterol yapmıştık zamanında. Mutlaka izleyin, sakın kaçırmayın diyorum. Ve hemen bugünkü tatlımıza geçiyoruz. Hemen tenceremin içine şöyle bir parça su attım. Bunun içine tereyağımı atıyorum. Kullanacağım şekeri atıyorum. Şöyle bir tutam tuz atıyorum. Azıcık da vanilya özütü attım. Ve şimdi tereyağım eriyene kadar bunu karıştırıyorum. Tereyağımız eridi ve hemen içine kullanacağımız unu ekliyoruz. Ve hemen karıştırmaya başlıyoruz. Şimdi bu bir hamur kıvamı alana kadar bu şekilde karıştıracağız. Şöyle görüyorsunuz zaten saniyeler içerisinde hemen toparlandı ve bir hamur halini aldı. Evet, hamurum hazır. Bir iki dakika kavurdum burada. Ve hemen şimdi bir kasenin içine alıyorum. Ve şimdi burada yapacağımız şey yavaş yavaş yumurtalarını ekleyeceğiz hamurumuzun. Ama hamurumun birazcık ılımasını istiyorum ki yumurtalarımı koyar koymaz yumurtalarımı pişirmesin. Hamurum soğusun diye bir iki dakikada blenderımla çırptım. Şimdi iyi bir kıvama geldi ve yumurtalarımı eklemeye başlayacağım. İki tane yumurta aldım yanıma. Teker teker ekleyeceğim. Birinci yumurtadan sonra bakacağım haline. Yumurtanızın büyüklüğüyle alakalı çünkü bu. Birazcık büyük olursa bir tane yetebilir. Birazcık küçük olursa belki bir buçuk, belki iki tane koymamız gerekecektir. Bir tanesini attık ve çırpmaya başlıyoruz. Hamurumuz hazır. Bakın şöyle yapışkan bir hamur elde etmeniz lazım bu işin sonunda. Ben üç tane yumurta ekledim. Yumurtalarım dediğim gibi birazcık küçüktü. Siz eğer birazcık büyük yumurta kullanıyorsanız dediğim gibi teker teker atın. İkinci yumurtanın sonunda bu kıvamı yakalarsanız zaten daha atmanıza gerek yok. Şimdi bu hamuru hemen bir sıkma torbasının içine alıyorum. Bir yandan yağım ısınıyor. Yağımın yüz seksen, yüz yetmiş, yüz seksen derecelerde olması lazım. Hamurumuzu sıkma torbamızın içine aldık. Şöyle ucunu göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bir uç kullanıyorum ben. Ee, sıkmaya başlamadan önce gelin şu churroslarımızı bulayacağımız karışımı hazırlayalım. Bir kabın içine birazcık şeker aldım. Biraz da tarçın ekliyorum. Ne kadar tarçınlı seviyorsanız o kadar tarçın ekleyebilirsiniz. Bunun belli bir oranı yok. Bunları hemen karıştırıyorum. Bir tutam da tuz atıyorum. Evet, yağımız ısındı ve şöyle bir makas bulunduruyorum elimde. Şöyle makasımı ucunu yağlıyorum ki hamurumu keserken yapışmasın. Ve başlıyorum yavaş yavaş sıkmaya.
Evet, birinci parti pişti. Hemen yağdan alıyorum. Bunlar birazcık ılındı ve hemen alıyoruz şekerimizin, tarçınımızın içine. Çıtır çıtır oldular. Şöyle sesi duyuyorsunuzdur. Churroslarımızın hepsini kızarttık. Hepsi hazırlar. Gördüğünüz üzere birbirinden güzel churroslar elde ettik. Hepsi kıtır kıtır. Şimdi bunun yanına bir şey lazım. Ne lazım? Güzel bir çikolata sosu lazım ki onları çikolata sosuna banıp öyle yiyelim. O yüzden hemen şöyle güzel, hızlı bir çikolata sosu yapalım bunun yanına. Öyle yiyelim. Çikolata sosumuzu yapmak için nelere ihtiyacımız var? Şöyle parça çikolatalarımız var. Ben hemen ocakta birazcık kremayı kaynattım ve kaynar olan kremamızı hemen çikolatalarımızın içine alıyoruz. Ve kremamızın sıcaklığıyla çikolatalarımız hemen erimeye başlıyorlar. Gördüğünüz gibi bunu böyle karıştırıyoruz ve bunun sonunda güzel bir çikolata sosu elde ediyoruz. Meksikalıların meşhur bir çikolata sosu vardır. Öyle acılı yaparlar. Biraz da içine hafif acı toz biber katacağız ki o acılık alttan alttan gelsin. Çok da güzel olacak. Sonra da churroslarımızı bunun içine banıp afiyetle yiyeceğiz. Çikolata sosumuz güzel bir kıvam aldı. Bunun içine birazcık kırmızı toz biber ekliyorum. Acı olması şartıyla tabii ki de. Acı olmazsa hiçbir işe yaramaz. Normalde bunun içine birazcık da tarçın atarlar. Özellikle Meksikalılar. Meksikalıların tarçınlı çikolatalı bir sosu vardır. Ama açıkçası benim çok hoşuma gitmediği için hiç bugün tarçın eklemeyeceğim. Eğer siz yakışacağını düşünürseniz kendiniz ekleyebilirsiniz. Çikolata sosumuz da hazır. Hemen onu şöyle güzel bir bardağın içine alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi churroslarımız hazırlar. Gayet kıtırlar, lezzetliler. Yanında da güzel bir çikolata sosu yaptık. Çok kolay bir tatlı. Dakikalar içerisinde hazır edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurun en başından sunumuna kadar geçen süre bence maksimum yarım saatte hazır edilebilecek bir tatlı. Bence güzel de bir tatlı. E, bugün churros yaptık dediğimiz gibi kanalımıza henüz abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve özellikle de yorum kısmına, kısmına yorumlarınızı yazmayı unutmayınız efendim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.